Milyonlarca yıldır denizlerin derinliklerinde bir sır saklı. Rüzgarın sesi, dalgaların yankısı ve okyanusun sessizliği arasında bir efsane dolaşır. Atlantis. Kimi der ki bir hayal, kimi der ki bir uyarı. Ama bazıları hala o şehrin taşlarını okyanusun dibinde arar. Altınla kaplı saraylar, ışık saçan sütunlar, Tanrı Poseidon'un heykelleriyle dolu bir uygarlık. Sonra bir gece, yıldızsız bir gökyüzü, korkunç bir gürültü, yer sarsılır, dalgalar yükselir ve bir anda her şey yok olur. Tarihin en büyük gizemlerinden biri işte o gecede başladı. Atlantis, gerçek miydi yoksa bir filozofun hayal gücünün eseri mi? Milattan önce 360 civarında antik Yunan filozofu Plato, iki diyalogunda Timaeus ve Critias, insanlık tarihinin en gizemli hikayesini kaleme aldı. Ona göre Atlantis, Herkül sütunlarının yani bugünkü Cebeli Tarık Boğazı'nın ötesinde yer alan devasa bir ada imparatorluğuydu. Plato, bu adayı Libya ve Asya'dan daha büyük olarak tanımlamış, halkının tanrılardan türediğini söylemişti. Atlantis halkı muazzam bir zenginlik içinde yaşıyor, altınla süslenmiş tapınaklar inşa ediyor, denizlerin ötesine gemiler gönderiyor, doğaya hükmediyordu. Ancak zamanla güç, kibir ve hırs onları yuttu. Tanrılardan gelen erdemi unuttular ve bir gece korkunç bir deprem ve sel sonucunda Atlantis sulara gömüldü. Bir gecede bir medeniyet yok oldu. Plato bu hikayeyi bir yerden duymuştu. Anlattığına göre hocası Solon Mısır'a yaptığı bir ziyarette rahiplerden binlerce yıl önce yaşamış bir adanın halkından söz eden bir efsane dinlemişti. Bu ada tanrılara baş kaldırmış, doğanın dengesini bozmuş ve deniz tarafından cezalandırılmıştı. Ancak dikkat çekici olan şey, Plato'nun hikayesinin yalnızca bir mit gibi değil, detaylı coğrafi ve teknik bilgiler içermesiydi. Şehrin merkezindeki dairesel yapılar, devasa kanallar, mühendislik harikası köprüler, anlatılanlar bir masaldan çok bir hatırata benziyordu. Bu yüzden yüzyıllar boyunca insanlar bu hikayeyi ciddiye aldı. Atlantis gerçekten var mıydı, yoksa sadece bir ders, bir sembol müydü? Bilim insanları bu sorunun peşine düştü. Ancak bugüne kadar Atlantis'e ait hiçbir somut kanıt bulunamadı. Arkeolojik kayıtlar sessiz, tarihsel belgeler eksik ama efsane hala canlı. Çünkü tarih boyunca denizler birçok uygarlığı yuttu. Suların altında kaybolmuş şehirler bugün yeniden ortaya çıkıyor. Hindistan kıyısında Dwarka, Japonya'da Yonaguni piramitleri, Küba açıklarında deniz tabanındaki taş yapılar. Hepsi bize aynı şeyi söylüyor. Belki de geçmişte sandığımızdan daha gelişmiş toplumlar vardı. Belki Atlantis sadece bir ada değil, insanlığın unuttuğu bir çağın sesiydi. Jeologlar, Atlantis'in hikayesinin ardında bir doğal felaketin gizli olabileceğini düşünüyor.
Milattan önce 1600 civarında Ege Denizi'nde, Santorini, Thera adasında muazzam bir volkan patlaması yaşandı. Patlama o kadar büyüktü ki gökyüzünü kararttı, Akdeniz boyunca tsunamiler oluşturdu ve Minos uygarlığını yok etti. Bu olay, bir gecede yok olan ada efsanesine şaşırtıcı derecede benziyor. Santorini'nin coğrafi yapısı, ortasında bir krater, etrafında halka biçiminde adalar, Plato'nun Atlantis tasvirine neredeyse birebir örtüşüyor. Yani Atlantis belki de gerçekten yaşanmış bir doğa felaketinin kuşaktan kuşağa aktarılmış bir hatırasıydı. Fakat hikaye sadece Ege ile sınırlı değil. Benzer anlatılar dünyanın dört bir yanında var. Meksika'da Azteklerin Aztlan'ı, Pasifik'te kaybolduğu söylenen Mu kıtası, Endonezya'daki Sundaland efsanesi, kuzeydeki Hyperborea. Hepsi aynı temayı taşır. Tanrılar tarafından cezalandırılan, deniz tarafından yutulan bir medeniyet. Belki de Atlantis bu ortak hafızanın sembolüydü. İnsanlık binlerce yıl boyunca doğaya karşı savaşmış, sonra her defasında onun gücüyle yüzleşmişti. Plato'nun anlattığı Atlantis sadece zengin bir uygarlık değildi. Aynı zamanda yüksek teknolojiye sahipti. Efsanelere göre dev kristal kuleler enerjiyi topluyor, şehir geceleri ışık saçıyordu. Bu anlatılar elbette günümüz bilimiyle doğrulanamıyor ama geçmişte yaşamış toplumların beklenenden çok daha gelişmiş olduğunu biliyoruz. Mısır piramitlerinin kusursuz mimarisi, Stonehenge'in astronomik hizası, Nazca çizgilerinin geometrik mükemmelliği. Bu eserler, insanlığın antik çağlarda da büyük mühendislik zekasına sahip olduğunu kanıtlıyor. Atlantis belki de bu kaybolmuş bilgeliğin en saf haliydi. Bazı tarihçiler, Atlantis'in mirasının Mısır'a taşındığını ileri sürer. Çünkü Mısır rahiplerinin Plato'dan 1000 yıl önce deniz tarafından yok edilen bir halktan bahsettiği bilinir. Ayrıca Mısır mitolojisindeki bilgelik tanrısı Thoth'un Atlantis'ten gelen bir öğretici olduğu söylenir. Rivayete göre Atlantis batarken Thoth bilgiyi kurtarmış, Mısır'a taşımış ve orada yeni bir uygarlığın temelini atmıştır. Eğer bu doğruysa piramitler bile Atlantis'in yankısıdır. Atlantis'in nerede olduğu sorusu hala cevaplanamadı. Kimileri adanın Atlantik Okyanusu'nda, Cebeli Tarık'ın batısında, Azor Adaları çevresinde bulunduğuna inanır. Bazı araştırmacılar Güney İspanya'daki Doñana bataklıklarında radarlarla tespit edilen dairesel izlerin Atlantis'e ait olabileceğini savunur. Diğerleri Sahra Çölü'nün ortasında yer alan Mauritania'daki Richat yapısını, yani Sahra'nın gözünü işaret eder. Bu dev dairesel jeolojik oluşum, Plato'nun tanımına şaşırtıcı derecede benzer. Ama orası denizin ortasında değil, çölün içinde.
Yine de binlerce yıl önce bölgenin denizle çevrili olabileceğine dair izler var. Belki de Atlantis gerçekten oradaydı. Sadece zaman onu yuttu. Atlantis efsanesi, tarih ile mitin birbirine karıştığı noktada duruyor. Bilim insanları bu konuda ihtiyatlı. Hiçbir arkeolojik kalıntı, hiçbir yazılı belge bu uygarlığın varlığını kanıtlamıyor. Ancak dünyanın dört bir yanındaki tufan hikayeleri, insanlığın bir zamanlar büyük bir felaket yaşadığına işaret ediyor. Sümerlerin Gılgamış Destanı, Tevrat'taki Nuh Tufanı, Mayaların Popol Vuh Destanı, hatta aborjin mitolojileri. Hepsinde aynı motif var. İnsan doğayı kızdırır, tanrılar sularla cezalandırır. Bu kadar farklı kültürün aynı hikayeyi anlatması, Atlantis'in bir masaldan fazlası olabileceğini düşündürüyor. Modern bilim, teknolojinin yardımıyla bu efsaneyi yeniden araştırıyor. NASA uyduları deniz tabanlarını tarıyor, sonar sistemleri okyanusların en karanlık bölgelerinde veri topluyor. 2011'de Google Ocean'da Azorlar yakınlarında şehir benzeri izler keşfedildiğinde dünya ayağa kalktı. Ancak kısa süre sonra bunun sadece harita tarama hatası olduğu açıklandı. Yine de o bölgede ölçülen elektromanyetik anormallikler birçok araştırmacının ilgisini çekmeye devam ediyor. Okyanus tabanının tamamı hala keşfedilmedi. İnsanlığın bildiği toprak yüzeylerinin çoğunu biliyoruz ama denizlerin altında hala gizli dünyalar olabilir. Belki de Atlantis orada bir yerde kumların altında sessizce bekliyor. Jeologlar Atlantis'in çöküşüyle ilgili üç ana teori üzerinde durur. Birincisi, büyük bir volkanik patlama. Santorini veya Azorlar'daki jeolojik izler bu olasılığı güçlendiriyor. İkincisi, devasa deprem ve tsunami zinciri. Akdeniz tektoniği o dönemde böyle bir yıkımı kolaylıkla yaratabilecek durumdaydı. Üçüncüsü, deniz seviyesinin yükselmesi. Son buzul çağının bitişiyle birlikte deniz seviyesi yaklaşık 120 metre yükseldi. Bu da kıyılarda yaşayan erken uygarlıkları tamamen silmiş olabilir. Eğer Atlantis bir kıyı uygarlığıysa gerçekten bir gecede yok olmuş olabilir. Atlantis efsanesi yalnızca geçmişin gizemini değil, insan doğasının kırılganlığını da anlatır. Bu hikaye bize bir şey hatırlatır. Bilgi, erdemle birleşmediğinde felakete dönüşür. Plato'nun mesajı buydu. Atlantis halkı her şeye sahipti. Güç, teknoloji, refah. Ama doğaya karşı kibirle ayağa kalktılar ve kendi yarattıkları düzenin altında boğuldular. Bu ders binlerce yıl geçse de hala geçerlidir. Bugün biz de aynı noktadayız. Teknolojimizle gökyüzüne çıkıyor, okyanuslara dalıyor, atomu parçalıyoruz. Ama doğayı dinlemeyi unuttuk. Belki de modern dünyanın Atlantis'i biziz. Okyanusun derinliklerinde hala garip izler bulunuyor. Denizaltı kameraları bazen birbirine paralel taş duvarlar, insan eliyle kesilmiş gibi duran dev bloklar kaydediyor. Kimine göre bunlar doğa oluşumları, kimine göre unutulmuş şehirlerin kalıntıları.
2023'te Azorlar yakınlarında yapılan sualtı araştırmalarında düzenli şekilde dizilmiş taş bloklar keşfedildi. Eğer bu yapıların insan eliyle yapıldığı kanıtlanırsa, Atlantis efsanesi yeniden doğacak. Aynı yıl Grönland buzullarının altında yeni kara parçaları keşfedildi. Belki de Atlantis hiç batmadı, sadece yer değiştirdi. Belki Atlantis bir yer değil, bir döngüdür. Her medeniyet yükselir, en yüksek noktaya ulaşır, sonra kendi ağırlığıyla çöker. Atlantis, insanlığın aynasıdır. Biz onun hikayesini okurken aslında kendimizi okuyoruz. Atlantis'in altın kubbeleri bugünün şehir silüetlerinde yankılanıyor. Onların kristal kuleleri bizim gökdelenlerimiz, onların kibri bizim hırsımız. Ve şimdi binlerce yıl sonra denizin altına inen robot kameralar taşların arasında bir şey bulmak için dolanıyor. Belki gerçekten orada bir şehir var. Belki hiçbir şey yok. Ama Atlantis'in gücü zaten bulunmasında değil, aranmasında. Çünkü insanlık geçmişi ararken kendini bulur. Bir gecenin karanlığında, sessiz bir denizin altında, altınla kaplı sütunlar ve yosunlarla sarılmış bir tapınak. Belki de hala orada, ışıkların sönmediği bir yerde uyuyor. Okyanusun derinliklerinde yankılanan bir fısıltı gibi. Biz vardık. Binlerce yıl geçti. Uygarlıklar doğdu, imparatorluklar kuruldu, şehirler yıkıldı. Ama deniz hala aynı. Belki Atlantis hiçbir zaman var olmadı. Belki de biz onu bulmaya hiç hazır olmadık. Çünkü Atlantis sadece bir ada değil, insanlığın kendi hikayesidir. Kibirle yükselen, bilgisini yanlış kullanan, doğayla savaşan insanın öyküsü. Belki Atlantis dışarıda bir yerde değil. Belki o ada bizim içimizde, derinliklerde bir yerde hala batık halde duruyor.